Merhaba ve kaynaklarınızla yapacağımız bu derinlemesine yolculuğa hoş geldiniz. Bugün Kur'an'da belki de en sık duyduğumuz, en tanıdık imgelerden birine odaklanacağız. Cennatin tecrimin tahtihal enhar. Yani hepimizin zihninde canlanan o meşhur çeviriyle altından ırmaklar akan cennetler. Görevimiz de oldukça net. Sağladığınız kaynaklar ışığında bu ifadenin standart, resimsel çevirilerinin biraz ötesine geçmek. Elimizdeki çalışma bu ifadeye pedagojik, yani öğretici ve kavramsal bir model olarak yaklaşan bir yorum sunuyor. Amacımız bu metaforik dilin katmanlarını aralayıp alışılmış o cennet tasvirinin arkasındaki daha derin, daha sistemsel anlamı birlikte keşfetmek.
Evet, başlarken şu çerçeveyi doğru çizmek önemli sanırım. Bu inceleyeceğimiz çalışma geleneksel literal bir çevirinin alternatifi ya da rakibi olduğunu iddia etmiyor. Aksine anlamı zenginleştirmeyi amaçlayan, farklı bir okuma katmanı sunan pedagojik bir yorum olarak kendini konumlandırıyor.
Hı hı.
Yani amaç mevcut anlamı yok saymak değil. O anlamın üzerine yeni ve daha derin bir yapı inşa etmek. Harika bir başlangıç noktası. O zaman hadi bu yapıyı tuğla tuğla inşa edelim. İşe ifadenin kalbinden, kelimelerin kendisinden başlayalım. Cennatin tecrimin tahtihal enhar.
Elimizdeki kaynak bu ifadeyi oluşturan her bir kelimeye alışılmışın dışında bir anlam yüklüyor. İlk kelime cennet, yani bahçeler. Aklımıza hemen yemyeşil ağaçlar, çiçekler geliyor. Ama sanırım buradaki anlam bundan çok daha fazlası.
Kesinlikle. Çalışma, cennet kelimesini ele alırken onun kökenine iniyor. Kelimenin kökü olan cenne, Arapçada örtmek, gizlemek, korumak anlamlarına gelir. Cin kelimesi de buradan gelir. Yani gözle görülmeyen, gizlenmiş varlık. Bu kökenden yola çıkarak cennet sadece fiziksel bir bahçe olarak değil, daha geniş bir anlamda dış tehditlerden korunmuş, güvenli, sınırları belli ama aynı zamanda kendi içinde üretken bir yaşam alanı olarak tanımlanıyor.
Bu çok ilginç. Yani sadece yeşil bir alan değil, adeta bir sığınak, belki de psikolojik bir sığınak.
Evet.
Hani insanın kendini hem güvende hem de üretken hissettiği zihinsel bir alan gibi. Bu yorumu o yöne doğru genişletebilir miyiz?
Tam olarak bu. Vurgu maddi bir mekanla psikolojik güvenliğin iç içe geçmesinde. Orası sadece bitkilerin olduğu bir yer değil, aynı zamanda varoluşsal bir güvence alanı.
Anlıyorum.
Ardan biri.
Peki, bu korunaklı alanın içindeki harekete geçelim. Tecri var, yani akmak fiili.
Evet.
Bu fiil ilk bakışta çok basit duruyor. Hani su akar bu kadar. Bu çalışmanın bu kadar temel bir kelimeye bile farklı bir anlam yüklediğini tahmin ediyorum. Nedir buradaki nüans?
Kesinlikle, kesinlikle. Buradaki asıl nüans, durağanlık ve dinamizm arasındaki farkta yatıyor.
Kaynaktaki yorum, tecri fiiline statik değil, dinamik bir anlam yüklüyor. Yani bu bir kez kurulmuş ve donmuş bir manzara değil.
Hmm.
Tecri, kesintisiz işleyen, kendini yenileyen, sürekli devinim halinde olan dinamik bir süreç olarak çevriliyor. Bu yorum, Kur'an'ın genelindeki hayat, akış, süreklilik, canlılık gibi temel temalarla da birebir örtüşüyor.
Anladım. Yani donmuş bir manzara fotoğrafı değil de sürekli akan bir nehrin videosu gibi.
Aynen.
Hatta belki de kendi kendini temizleyen bir devri daim makinesi gibi işleyen bir sistemden bahsediyoruz.
Kesinlikle canlı, nefes alan, kendi iç dinamikleriyle sürekli var olan bir sistem. İşte bu dinamizm fikri ifadenin bir sonraki kısmıyla birleşince daha da anlam kazanıyor.
Tam da oraya geliyorum. Bahçeler korunaklı bir alanı, akmaksa dinamik bir süreci ifade ediyor. Ama benim ve sanırım birçok kişinin hep kafasına takılan kısım mintahtiha, yani altından ifadesiydi. Yani bir bahçenin altından nehir nasıl akar? Resim olarak bile zihinde canlandırması zor. Sanırım bu yorumun en radikal olduğu yer burası, değil mi?
Evet, burası yaklaşımın en metaforik ve belki de en güçlü olduğu noktalardan biri. Çalışma, altından ifadesini literal, yani coğrafi bir konum olarak değil, sistemsel bir hiyerarşi olarak okuyor.
Sistemsel bir hiyerarşi.
Evet, ifade içinden, altyapısından veya varoluşunun temel katmanlarından şeklinde yorumlanıyor. Buradaki asıl vurgu, bu yaşamı, bu sistemi besleyen kaynağın dışarıda başka bir yerde değil, sistemin kendi içinde, kendi temelinde, kendi altyapısında olmasına yapılıyor.
Bu çok güçlü bir fikir. Aklıma hemen şey geliyor, kendi kendine yeten bir ekosistem gibi.
Mükemmel bir benzetme.
Veya hatta ne bileyim başarılı bir şirket kültürü. Dışarıdan sürekli takviye, motivasyon veya kaynak alması gerekmeyen, kendi iç dinamikleriyle, kendi değerleriyle ayakta duran bir yapı. Bu benzetme doğru olur mu?
Tam olarak bu. O korunaklı bahçeyi ayakta tutan dinamikler dışarıdan ithal edilmiyor. Kendi iç potansiyelinden, kendi altyapısından doğuyor.
Hı hı.
Dışarıya bağımlı değil, kendi kendine yeterli. İşte bu, o varoluş düzenine hem gücünü hem de sürekliliğini veren temel özellik.
Peki bu içeriden, bu altyapıdan fışkıran nehirler, yani el-anhar ne? Eğer bildiğimiz anlamda su değilse bu sistemin içinde ne akıyor?
Nehirler, bu kavramsal okumada somut bir madde değil, işlevsel karşılıklarıyla ele alınıyor.
Bunlar rahmet, nimet, huzur, güven gibi soyut ama hayati kavramların somutlaşmış, akışkan halleri olarak düşünülüyor.
Anladım.
Çalışma bu yorumun keyfi olmadığını özellikle vurguluyor. Çünkü Kur'an'ın kendi sembolik dilinde nehir ve su zaten hayat taşıyan, besleyen, arındıran ve süreklilik arz eden bir güç olarak kullanılır.
Doğru.
Dolayısıyla nehirleri bu temel ahlaki ve varoluşsal kavramların sistem içindeki akışı olarak okumak, metnin kendi sembolik dünyasına sadık kalmak anlamına geliyor.
O zaman tüm bu parçaları birleştirelim. Altından ırmaklar akan bahçeler ifadesi, bu yeni okumaya göre aslında, dış tehlikelerden korunmuş, kendi iç altyapısından rahmet, nimet, huzur ve güven gibi değerleri üreten ve bu değerlerin kesintisiz bir akış halinde olduğu, kendi kendine yeten bir varoluş düzeni demek oluyor.
Evet, tam olarak bu.
Bu cenneti bir yerden alıp bir işleyişe, bir sisteme dönüştürüyor.
Kesinlikle statik bir fotoğraf karesinden dinamik bir sistem şemasına, bir işleyiş planına geçiş yapıyoruz.
Bu sistem tanımı çok mantıklı ama ayetlerde bu ifadenin yanında başka vaatler de var. Mesela sıkça geçen ezvacun mutaharatun yani tertemiz eşler ifadesi. Kaynak metin bu konuya da çok farklı yaklaşıyor ve sanırım en çok tartışma yaratacak yorumlardan biri de bu. Klasik anlayıştan çok bilinçli bir kopuş var gibi.
Evet. Burası çalışmanın en dikkat çekici yorumlarından birini içeriyor. İfadeyi iki kelimeye ayıralım. İlk kelime ezvaç. Genellikle eşler olarak çevrilir ve daha çok kadın-erkek ilişkisi bağlamında düşünülür.
Hı hı.
Ancak bu çalışma kelimenin Arapçadaki kullanım alanının çok daha geniş olduğunu belirtiyor. Zevç kelimesi bir şeyin tamamlayıcısı olan çifti, parçası anlamına gelir. Kur'an'da bitkilerin, kavramların, hatta zıtlıkların bile çiftler, ezvaç halinde yaratıldığı söylenir. Bu yorum, kelimeyi tamamlayıcı çiftler, fonksiyonel birliktelikler, uyumlu unsurlar gibi daha geniş, cinsiyetten bağımsız bir anlama taşıyor.
Peki mutahharatun yani tertemiz kısmı bu geniş anlamı nasıl etkiliyor?
O da benzer bir derinlik kazanıyor. Mutahhara sadece fiziksel olarak temiz demek değil. Arınmış, bozulmamış, orijinal işlevini kaybetmemiş, içine yabancı ve bozucu bir unsur karışmamış, etik ve yapısal bir saflık taşıyan bir nitelik olarak yorumlanıyor.
Anladım. Yani daha çok saflık, bozulmamışlık gibi.
Aynen.
Kur'an'da taharet kavramı genellikle ahlaki ve yapısal bir arınmayı, bozulmamışlığı ifade eder. Bu iki kelimeyi birleştirdiğimizde ortaya çıkan arınmış fonksiyonel tamamlayıcılık ifadesi, o sistemin içindeki her bir unsurun birbiriyle mükemmel ve bozulmamış bir uyum içinde çalıştığı bir düzeni anlatıyor.
Bir dakika, bu yorumla geleneksel huri veya cennetteki eş yorumu tamamen devre dışı mı kalıyor? Yoksa bu o yorumun üstünde daha sistemsel bir katman mı? Çünkü bu dinleyicimiz için önemli bir ayrım olabilir.
Çok yerinde bir soru. Çalışma, literal okumayı reddetmek yerine ona paralel, daha soyut ve sistemsel bir okuma katmanı öneriyor. Yani diyor ki, bu ifade sadece insanlar arası bir ilişkiyi değil, aynı zamanda o bahçe dediğimiz sistemin içindeki tüm parçaların, bireyin iç dünyasındaki dengenin, toplumdaki unsurların uyumunun, hatta varlıktaki düzenin birbiriyle bozulmamış saf bir tamamlayıcılık içinde olduğunu anlatır.
Hı hı. Anladım. Yani mikro düzeyden makro düzeye kadar bir uyum hali.
Aynen öyle.
Diğer bir kilit kavram da sonsuzluk meselesi, halidun. Genelde bunu takvim yaprağı hiç bitmeyen bir zaman gibi anlıyoruz ama kaynak bunu da farklı bir açıdan bakıyor sanırım.
İfadesini bizim anladığımız anlamda sonsuz bir takvim ya da zaman metafiziğiyle ilgili görmüyor. Bunun yerine anlamı kelimenin köküne inerek buluyor. Hult kökü bir şeyin bozulmadan, kopmadan, ayrılmadan olduğu gibi kalması demektir. Buradan hareketle anlam kesintisiz süreklilik, kopuşsuz varoluş, istikrar kazanmış devamlılık olarak belirleniyor.
Yani sonsuz değil de kesintisiz mi demek daha doğru? Bu çok önemli bir nüans.
Evet.
Biri nicelikle yani sürenin uzunluğuyla ilgiliyken, diğeri nitelikle yani varoluşun kalitesiyle ilgili.
Aynen öyle. Biri bitmeyen bir zaman çizgisi, diğeri ise dağılmayan, bozulmayan, istikrarlı bir varoluş hali. Bu yorumun şöyle de güçlü bir tarafı var. Cehennem kavramını bozulan süreklilik, dağılma, kopuş hali olarak, cenneti ise korunmuş, istikrarlı süreklilik olarak simetrik bir şekilde okumaya imkan tanıyor.
Biri varoluşsal çöküş, diğeri ise varoluşsal bütünlük ve devamlılık hali.
Tam olarak bu.
Peki kaynak metinde bu ifadenin geçtiği onlarca ayet listelenmiş. Bu büyük resme yani listenin tamamına baktığımızda bu anlattığımız sistem modeli tutarlı bir şekilde işliyor mu? Yoksa bazı ayetlerde bu model çöküyor mu?
Bu çalışmanın en güçlü yönlerinden biri. Liste bu kavramsal çerçevenin ne kadar tutarlı olduğunu gözler önüne seriyor.
İncelenen onlarca ayetin tamamında temel yapının, yani korunaklı mekan, içsel akış ve temel vaat üçlüsünün hep aynı olduğunu görüyoruz.
Hep aynı.
Evet, bu durum, bu ifadenin Kur'an'da neredeyse teknik bir terim, bir formül gibi kullanıldığını düşündürüyor.
Peki ayetler arasında hiç mi fark yok? Hepsi aynı şeyi mi tekrar ediyor?
Elbette fark var. İşte o bütünlük burada daha da anlam kazanıyor. Ana yapı, yani o sistemin iskeleti hep aynı kalsa da, her ayetin kendi bağlamına göre farklı bir unsur, farklı bir tat öne çıkıyor.
Mesela?
Örneğin bazı ayetlerde bu sisteme ek olarak Allah'ın hoşnutluğu, rıdvan vurgulanıyor. Bazılarında bağışlanma, mağfiret, kimisinde huzur ve esenlik, selam veya ışık, nur gibi farklı unsurlar öne çıkıyor. Bu yaklaşım, ana metaforu tek bir kavramsal çatı altında toplarken, ayetler arasındaki bu ince nüansları da korumayı başarıyor.
Anladım. Klasik meallerde bu bütünlük hissi genellikle kaybolur, her ayet kendi başına ayrı bir resim gibi durur. Burada ise hepsi aynı sistemin farklı açılardan çekilmiş fotoğrafları gibi.
Çok güzel bir özet. Aynen öyle.
Kaynakları okurken fark ettiğim bir şey daha var. Bu cennet tasviri bir öğretmenin iyi not alan öğrenciye verdiği bir çıkartma gibi keyfi bir ödül değil de sanki ekilenin biçilmesi gibi yapılan eylemlerin doğal bir sonucu olarak sunuluyor. Yanılıyor muyum?
Bu tespitin altını kesinlikle çizebiliriz. İncelenen ayetlerin neredeyse tamamında bu tasvirin iman edip doğru ve yararlı işler yapmak veya takva sahibi olmak gibi öncüllerin hemen ardından geldiğini görüyoruz.
Hı hı.
Yani cennet yapılanla uyumlu bir sonuç durumu olarak sunuluyor. Bir eylemin mantıksal ve doğal uzantısı gibi. Kaynakta verilen örneklerden birkaçı bunu çok net gösteriyor. Mesela Maide suresinde söyledikleri bu söze karşılık olarak deniyor veya Ali İmran suresinde yapıp edenlere ne güzel bir karşılık ifadesi kullanılıyor.
Anlıyorum.
Bu mekanik bir ödül ceza sisteminden çok bir neden sonuç, bir eylem uyum ilişkisine işaret ediyor. Yani altta yatan ana fikir şu: İyi olursan sana bir bahçe vereceğim değil de sen eylemlerinle iyi, uyumlu, üretken bir bahçe inşa edersen varoluşun o bahçenin doğası içinde kesintisiz olarak devam eder. Mantık bu mu? Tam olarak bu. İnşa ettiğin sistemin doğası neyse senin varoluşunun doğası da o olur. Eğer inşa ettiğin şey uyumlu, üretken, kendi kendine yeten ve bozulmamış bir yapıysa sürekliliğin de bu niteliklerle olur. Bu, az önce konuştuğumuz halidun yani kesintisiz süreklilik kavramıyla da doğrudan bağlantılı.
İnşa ettiğin şeyin içinde kalırsın.
Evet.
O halde toparlayalım. Özetle elimizdeki bu çalışma, Kur'an'daki en bilinen vaatlerden birini alıyor ve onu fiziksel, coğrafi bir bahçe tasvirinden çıkarıp korunmuş, güvenli, kendi iç dinamikleriyle kendini yenileyen, unsurları birbiriyle tam uyumlu ve bozulmamış, istikrarlı bir varoluş düzeni olarak okuyan, bütüncül ve tutarlı bir yorum sunuyor.
Şunu da eklemek gerekir ki bu noktada çalışma artık basit bir meal denemesi olmaktan çıkıp kavramsal bir Kur'an dili inşası niteliği taşıyor.
Bu önemli bir ayrım.
Çünkü sadece kelimelerin ne anlama geldiğini söylemiyor. Kelimeler arası ilişkileri, metnin kendi içindeki tutarlılığı ve bütün bunların dayandığı ahlaki ve varoluşsal ekseni ortaya koyuyor. Adeta Kur'an'ın kendi kavramsal sözlüğünü, kendi işletim sistemini çözümlüyor.
O halde bu derinlemesine analizden sonra sana son bir düşünceyle bitirelim. Bu yorum cenneti gelecekte bir gün ulaşılacak uzak bir mekandan ziyade bu dünyadaki eylemlerle, seçimlerle ve ahlaki duruşla inşa edilen bir varoluş halinin korunmuş ve kesintisiz devamlılığı olarak konumlandırıyor. Bu da akla kaçınılmaz olarak şu soruyu getiriyor. Eğer cennet böylesi bir uyum, denge ve üretkenlik hali ise, bu inşa süreci sadece ahirete yönelik bir hazırlık mıdır, yoksa bu dünyada da tecrübe edilebilecek, peşine düşülebilecek bir gerçekliğin kapısını mı aralar?